Herkese merhaba arkadaşlar. İlk olarak videoda biraz e, dışarıdan sesler gelebilir, kusura bakmayın. Dışarıda in- inşaat yapılıyor. Ev yanında, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi arkadaşlar, ilk videoda size neden bahsetmiştim? Kısaca şeylerden bahsetmiştim arkadaşlar. E, işte o siteden bahsettim. Puan nasıl kasılır havuz mantığı olarak o siteden bahsettim arkadaşlar. Şimdi ise ikinci bin aboneye yaklaşma taktiği ise şudur. Arkadaşlar, Telegram'ı indiriyorsunuz. İlk başta göstereyim size Play Store'dan. Şu arama çubuğuna Telegram yazıyorsunuz arkadaşlar ve indiriyorsunuz. Mesela Telegram'ı indirdiniz arkadaşlar. Ondan sonra tele, Telegram'a giriyorsunuz. İşte bilgilerinizi falan istiyor sizden. Ona giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra YouTube abone kasma ve yardımlaşma, YouTube subscribe, YouTube abone kasma yardımlaşmaya giriyorsunuz. Ondan sonra YouTube subscribe diyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Mesela YouTube subscribe dediniz. YouTube sub yazsanız sub for mesela böyle India grupları çıkıyor. Buna katılıyorsunuz arkadaşlar ve e, mesela kaç tane e-mail, kaç tane e, kanaldan abone olabilirsiniz onu yazıyorsunuz. Mesela şöyle yirmi dört M yirmi dört bir tane daha kanal var. Sub for bu. Buna da katılıyorsunuz. Hemen buna da katıldıktan sonra bunu gönderin arkadaşlar. Bakın gönderdim. Telefonda bir kasma yaşandı arkadaşlar. Hemen onu bekliyorum. Dur dur. Please diyor. Start. Şöyle yapalım. Evet, şunu da gönderiyoruz arkadaşlar. Böyle adamlar bize yazıyor. Okey diyelim hemen. Gönderelim, yirmi dört ve yirmi dört dedi. Hemen mesela yirmi dört ve yirmi dört diyor arkadaşlar. Gönderiyorsunuz kanal linkinizi. Channel link. Kan adamdan kanal linki istiyorsunuz. Genelde India gruplarında daha kolay şekilde oluyor. Ok. Same time start. Arkadaşlar adam da linkini attı. Şimdi onunkine giriyoruz. Abone olduk. Done. Hemen yazıyoruz arkadaşlar done diye.
Mesela arkadaşlar şimdi benim kaç takipçim var? iki yüz elli üç. Şimdi buradan yavaş yavaş değiştireceğiz. Değiştiriyoruz. Buna basıyoruz. Abone ol. Don't to. Böyle böyle arkadaşlar. Değiştire değiştire gideceksiniz. Ve bu şekilde abone kasacaksınız yani. One, three. beş tane demiş bakalım. Danlamış mı? Evet, beş tane danlamış adam. Ben üç tane danlayabildim. Şimdi four'u danlayacağım. Done four. Done four. Ya bir çekil. Done four. Done five. Hemen abone oluyoruz. Şey diyor, kanaldan çıkma diyor ki çıkmıyorum. Ha şöyle yemin e, adam şey dedi, kanaldan çıkmayın dedi. E, zaten çıkmıyorum dedim. Hikmet Rasim. Hemen şöyle de değiştire değiştire. Ne diyorum birader? Şöyle abone olduk. Kaç tane danladık biz? Adam kaç tane abone oldu? Biz bir, iki, üç, dört, beş, altı abone olduk. Şimdi yedinci olacağız. Bazıları beni unfollowing yapıyormuş, onu söylüyor. Arkadaşlar mantık bu yani. Böyle böyle. Bu arada dans Danten diyelim.
Sana inanıyorum dedim. Biz de aslında yedi tane attık da işte sekiz olarak gösterdim arkadaşlar. Şöyle şöyle gideceğiz bakalım. Abone olalım. Arkadaşlar yani mantık bu. O gruplara gidiyorsunuz. Kaç tane e-mail hesabınız var yazıyorsunuz oraya arkadaşlar. Onlar size D M, D M atıyor ya da sen, siz onlara D M atıyorsunuz. Ve böyle böyle arkadaşlar abone kasıyorsunuz. Yani çok kolay abone kasma taktiği bu da. Onu da göstereyim. Genellikle India gruplarından abone kasarsanız daha iyi olur. Çünkü orada daha aktif üyeler var ama Türkiye gruplarından da çok aktif üyeler oluyor arkadaşlar. Yani inanın buna, yani gerçekten çok aktif üyeler oluyor. Done on beş diyelim. Geriye dokuz kaldı. Çakıyoruz yalanı vallahi, hiç dokuz tane kalmadı. Onunla mı uğraşacağım ya? Ama arkadaşlar böyle böyle yani çok kolay. Yani siz de bunu yapmanızı öneririm. Ben aşağıda zaten Telegram, Telegram kanal linklerini bırakacağım sizin için. Yani e, size düşünüyorum arkadaşlar. Bir like atıp abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan. Arkadaşlar bu arada e, sınırsız Gmail açma gelsin mi onu da göstereceğim sizlere. Gelmesini istiyorsanız gelsin yazmanız yeterli. Bir tane daha abone olup dan yirmi diyeyim. Dan yirmi. Dan yirmi. Adam yirmi dört abone olmuş. Hemen ben de olayım. Şöyle dan yirmi bir. Ananı. Dan yirmi bir. Arkadaşlar mantık bu şekilde yani. Çok kolay bir şekilde yani bir günde en azından bir saat uğraşsanız bin abone falan kasarsınız. Bundan sonra da bir tane dört bin saat izlenme videosu atacağım. Ondan sonra da arkadaşlar dört bin saat at, izlenme videosundan sonra bugünlük video atmayacağım yani. Bu kadar basit. E, dört bin saat izlenme de çok işinize yarayacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şununla da abone olalım. Dan yirmi dört diyelim.
Abone ol. Gel Telegram. Don yirmi yirmi dört. See you diyelim. Arkadaşlar, mesela iki tane ilan attım. Kaç tane D M gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu şekilde ee, abone kasabilirsiniz. Abone kasma yöntemi bu şekilde. Çok kolay arkadaşlar. Telegram'ı indiriyorsunuz. Size vereceğim aşağıdan linkleri. Vermeyi unutursam ya da videodan izleyip hangi kanallara gittiğimi görüyorsunuz arkadaşlar. Oradan e, gelip abone olacaksınız. E, adamlar da size abone olacak. Bazıları S S istiyor. E, S S istiyor bazıları, bazıları istemiyor arkadaşlar. O, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Birazdan da dört bin saat videosu gelecek.